Merhaba sevgili dostlar, hepinize selamlar, saygılar. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul'dan haberlerimiz devam ediyor. Sevgili dostlar, bugün hafta sonu pazar biliyorsunuz, endeks kapalı. Fakat Mehmet Şimşek'ten farklı ve yeni açıklamalar geldi. Özellikle Borsa İstanbul'la ilgili ve Borsa İstanbul'da büyük değişiklik söz konusu, büyük bir değişiklik geliyor. Bakan Şimşek, BIST 50'deki açığa satış yasağını kaldırmayı değerlendiriyoruz dedi. Evet, açığa satış yasağını kaldırmayı değerlendiriyoruz. Bakan Şimşek Amerika'dan yaptığı açıklamada BIST 50 endeksinde açığa satış yasağının kaldırılmasını değerlendirildiğini söyledi. Amerika'daki Brookings Enstitü'de yaptığı konuşmada borsa yatırımcılarına seslendi. Yeni bir düzenleme hazırlığı olduğunu söyleyen Şimşek, BIST 50 endeksindeki açığa satış yasağının kaldırılması için adım atmayı değerlendirdiklerini belirtti. Bakan Şimşek son bir yıldır borsa yatırımcılarının en çok merak ettiği borsaya vergi mi geliyor, ne zaman sorularına çok net bir yanıt vererek Cumhurbaşkanı Yardımcımız Sayın Cevdet Yılmaz'ın da bir değerlendirmesi olduğu malumunuz. Borsa ve kripto varlıkların vergilendirilmesi hususu gündemimizden çıktığı ifadelerini kullanmış. Yeni yasama döneminde genel vergi oranlarını arttırmaya ya da indirmeye dönük bir vergi paketimiz olmayacak açıklamasında bulunmuştu. BIST 50 için yeni düzenleme sinyali. Bakan Şimşek bu kez de BIST 50 için yeni bir düzenlemenin sinyalini verdi. Amerika'daki Brookings Enstitüsü'nde bir konuşma yapan Şimşek, BIST 50 endeksinde uygulanan açığa satış yasağını kaldırmak için adım atmayı düşündükleri planlarını açıkladı. 6 Şubat deprem felaketinin ardından getirilen yasakla ilgili konuşan Şimşek, BIST 50'deki açığa satış yasağını kaldırmayı değerlendiriyoruz dedi. Yılmaz da açıklamıştı. Geçtiğimiz ay Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz da konuya değinerek açığa satış yasağının kaldırılması ile ilgili değerlendirmelerin yapıldığını ve bu kararın uygun zamanda alınacağını ifade etmişti. Evet, depremden sonra açığa satış yasağı gelmiş, yasağını uygulayamıyordu kimse. Bundan sonra bunun kaldırılması değerlendiriliyormuş arkadaşlar. Hacimsel olarak büyüme imkanı doğuran bir sonuç olabilir ve de hisseler üzerinde volatilite bazlı oynaklık artar. Böyle bir şey olduğunda bunu net olarak söyleyebiliriz. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak düşünmeyiniz. Yorumlarınız, beğenilerinizle bize destek olmaya devam ediniz. Kanalımıza da abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Selamlar, saygılar arkadaşlar.